Sağ bahsettiğimiz kapılarımızın görüntüleri var. Kapıkule, ipsala. Bunları zaman zaman sizler de gidip ziyaret ediyorsunuz. Hamzabeyli, Dereköy, Uzunköprü. Bunlar da bizim biraz sonra sunacağımız rakamların geçtiği yerler. Peki bunların kimlerle yaptık derseniz 2012 yılında gelen giden personelimiz oldu. 2011 yılına göre ne değişti derseniz aslında çok fazla bir şey değişmedi. Yani geçen seneki rakamlar aşağı yukarı giden gelen dengelendi diyelim. Şu an itibariyle 750 personelimiz var. Bunların 418'i Kapıkule Gümrük Sahası bölgesinde çalışıyor ama bu 418'in yaklaşık 55 tanesi tasfiyeye ait, tasfiye işletme müdürlüğünde çalışıyor. 50'si de bölge müdürlüğünde çalışıyor. Yani toplam 300 civarında fiili anlamda gümrükte çalışan personelimiz var. Bunların da nöbet esasına göre yaklaşık aynı anda 80-100 personel çalışıyor diyebiliriz. Kapıkule'deki gar, tır ve yolcu salonu gümrük müdürlüklerinde. Peki ne yaptık bu sene? Yani gurbetçi sezonu için yaptığımız hazırlıklar. Öncelikle web sayfamızda bir takım değişiklikler yaptık. Yoğunluk takibini yapabilmeleri için gurbetçilerimizin yoğunluk gösterme alanını açtık ve oradan tıklayanlar hangi kapıda daha müsaitse oraya gitme şansı elde ettiler. Kapıkule yoğunsa Hamzabeyli, o olmazsa ipsala veya Pazarkule tercihlerini yapabildi yolcularımız. Bu da bizim yoğunluk haritamızdaki görüntüler. Sağımızda alışveriş merkezi dahil her türlü vakit geçirme olanakları var. Aynı şekilde çıkış işlemlerinde de orada bir ciddi bir değişim var. Şöyle diyebiliriz bunu. Geçmiş yıllarda yaklaşık mesela 3 saat olan zamanlar var. Yine 1 saat olan, 2 saat olan ve 1 saat 48 dakika olan zamanlar var. Bu sene 1 saat 10 dakikaya indirmişiz. Yani bunu yaptı tabii herkes mi 1 saat 10 dakika mesela bunu nereden aldık derseniz mesela 30 Ağustos bizim en yoğun günlerimizden biri. 4791 araç çıkış yapmış Bulgaristan'a. O süre içerisinde biz bunu nereden aldık derseniz bu bizim ilk En çok hızlı çıkan 100 aracın ortalaması bu. Yoksa her araç için bu rakam geçerli değil. Çünkü bazı vatandaşlar geliyor, geliyor ya sahada yatıyor mesela. Gece saat 1'de geliyor, ben diyor gece diyor bulvara gidemem diyor. Yatıyor şimdi biz onun eğer süresini istatistiklere koyarsak bizim istatistiklerde 6, 8, 10 saat görebilirsiniz. Vatandaş gelip sahada bizim burayı ücretsiz otel olarak kullanıyor. Doğal olarak onu istatistiklerde kullanırsak yanıltıcı olur. Biz tabi ister istemez en hızlı geçen ilk 100 rakamın ortalamasını alıyoruz. Yani ilk 100 kimse onların ortalamasını alıyoruz. Geçmiş yıllarda da yapılan oydu zaten. Onunla kıyasladığımız zaman bu sene yaklaşık yarım saatlik bir hızlanma olmuş. O anlamda başarılı bir sezon geçirdiğimiz söylenebilir.
Müdürüm, nihai hedef yarım saat değil mi? Sizin kendinize belirlediğiniz nihai geçiş süresi yarım saat mi?
Yani geçenler var zaten. 15-20 dakikada bile geçen var. Yani hızlı geçeyim diye geçiyor. Yani biz tabii vatandaşın isteğine bırakıyoruz. Gelip free shop'ta gider böyle mal beğenmeye çalışırsa ister istemez onun süresi otomatikman uzuyor. Bizim biliyorsunuz free shop'larımız bayağı cezbedici rafları var. Onlar bir şey almasalar da bayağı bir vakit kaybettirebilir. Bunlar tabii oradaki süreleri biz maalesef şey yapamıyoruz. Aşağı indirme şansımız yok. Ama biz tabii en azından memurumuzla vatandaşımızın yüz yüze kaldığı süreleri minimuma indiriyoruz. Yani onların hatırladıkları onlar zaten. Yani vatandaş şimdi evrakını uzatıyor, memur habire inceliyor böyle. İster istemez bu vatandaşın sinirini bozuyor. Yani bu neyine bakıyor bu? Ya hala baka baka hala ezberleyemedim. İster istemez bunlar psikolojik olarak insanları rahatsız eden konular. Bunları da inşallah en aza indireceğiz. Bunları nasıl en aza indiririz veya vatandaş olarak kendilerine ben ne önerebilirim derseniz, yani biz tamam yani tek durağa geçersek zaten birçok olay bir anda bitecek. Yani belki 25 dakikada yapılan işlem bir anda 5 dakikaya inecek. Ama onun dışında vatandaşlarımız kendi rahatlarını düşünüyorlarsa bence şu rakamlara iyi bakmaları gerekiyor. Bunu zaten web sayfamızda da biz duyurduk. Mesela giriş yapılan yani sezonun en yoğun zamanından bahsediyorum. Bakın bu sezonun en yoğun olduğu Temmuz ayının ilk haftası. O haftada bile mesela rakamlar müthiş oynuyor. Mesela şeye baktığınız zaman mesela pazartesi 4000 araç görünüyor ama pazartesi aslında gece. Yani gündüzünden bahsetmiyorum. Veya cumartesi mesela bakıyorsunuz rakam 6000'e çıkmış. 6000 araç gelmiş pazar günü. Ama aynı hafta içerisinde salı günü 1900'e düşmüş sayı. Yani vatandaşımız salı günü gelse, çarşamba, perşembe burada bir kişi bile kuyrukta görmeyecek.
Yani bu şöyle söyleyeyim, rakam 3000 geçmediği sürece hiç kimse kuyrukta beklemiyor. Direkt sıra ona geliyor ve gidiyor. Onlar bunu hissetmiyor bile. Çünkü toplam 24 saat içerisinde dağınık vaziyette olduğu için böyle bir bekleme diye bir şey söz konusu değil. Ama rakam 4500 üstüne çıkmaya başladığı zaman ister istemez kuyruklar başlıyor. Bu da vatandaşın sabrını taşırmaya başlıyor doğal olarak. Bizim vatandaşlarımıza tavsiyemiz işte bu tabeladaki yoğunlukları takip edebilirlerse neymiş? Salı, çarşamba, perşembe, cuma giriş için son derece uygun zamanlar. Hiç beklemeden girmek istiyorlarsa salı, çarşamba, perşembe, cuma. Aynı şekilde çıkışta da bir kopya verebiliriz. Çıkışta da bakın tam tersi. Bir anda grafiğin şekli değişti. Orada da en sıkıntılı zamanımız perşembe, cuma ve cumartesi. Hemen cuma günü tavana vuruyor aşağı yukarı. En yoğun olduğumuz gün mesela cuma günü bir anda rakam 5000'e yaklaşmış, 4800 olmuş.